Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her arkamda ve thumbnail'da gördüğünüz bu güzelim 10 yapıyı sizlerle beraber nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak su sebilinden başlayalım. Malzemelerimiz paketlenmiş veya kuru buz, düz kuvars merdiven, mavi ve kırmızı deri ceket, düz kuvars bloğu, zırh askısı, demir tuzak kapısı ve pistonla redstone bloğu. İlk önce bu iki arkadaşımızı böyle koyup bu iki ceketi giyindiriyoruz. Ardından arkalarına pistonları koyup pistonları çalıştırıyoruz ama bunu kırmıyoruz. Pistonu kırıyoruz. Aynı işlem bunda da geçerli. Şimdi bunun üstüne bir adet şey koyacağız. Bu arkadaştan. Böyle yapıyoruz. Şimdi bozuldu diyebilirsiniz bu. Ama aslında bozulmadı. Böyle değil. Gördüğünüz gibi tekrar eski haline döndü. Ardından böyle değil. Böyle bir merdiveni de üstüne yapıştırıyoruz. Yine aynı yöntemle. Ardından üstüne kuru buzumuzu ve bu tuzak kapımızı yerleştirdiğimizde su sebilimiz hazırdır. Şimdiki build'imiz ise arkadaşlar bir bilgisayar. Malzemelerimiz ise kuvars bloğu, wither iskelet kafası, zincir miğfer, zırh askısı, cilalı kara taş basınç plakası, eşya çerçevesi, kar, meşe, bunu şurayı kaplamak için kullandım. Herhangi bir redstone enerjisi, end çubuğu, piston, tablo, siyah mum ve de siyah beton. Şimdi ilk önce U şeklinde burayı yapıyoruz ve altına iki kare ekliyoruz. Ve üstüne zincir zırhımızı giyindiriyoruz. Bunu böyle yaptıktan sonra hemencecik üstüne böyle bir şey ekliyoruz. Ve de çalıştırdıktan sonra bu bunun şu an tam içinde değil. O yüzden bunu bir kez daha ittirmemiz gerekiyor. Güzel. Artık bu böyle sanki bir klavye tuşlarıymış gibi gözüküyor. Şimdi de bir klavyeymiş gibi. Eşya çerçevesine koyup mumu bu şekil koyuyorsunuz. Ardından siyah beton, tablo. Tamam, tam istediğim resim.
Ve bu monitörden sonra buralara end çubuğu ve bu tarafa bakacak şekilde bir de iskelet kafalarını koyuyoruz ve karşınıza yeni bilgisayarınız. Bu seferki malzemelerimiz az ve yeterince ucuz. Kar, düz kuvars merdiven, elmas miğfer, zırh askısı, demir tuzak kapısı, redstone meşalesi, kuvars bloğu ve piston. İlk önce bu bloğu kırıp altına kar yerleştiriyoruz. Ardından üstüne zırh askısı koyup bir de elmas miğfer giyindiriyoruz. Tam bu şekilde bunu yaptıktan sonra hop buradan bu arkadaşı böyle yapıp ittiriyoruz. Ve artık buradan suyumuz gözüküyor. Böylececik de hemen arkasını yapıyoruz ve üstüne bu şeyi koyuyoruz. Şimdi bunları böyle yapıyoruz. Bu köşelere redstone meşalesi. Üstlerine artık zeminiz hangi bloksa ondan ve etraflarına tuzak kapısı yapıp klozeti tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi arkadaşlar geldi sıra koltuk yapımına. Malzemelerimiz ray, 3 tane vagon, düz kuvars merdiven, düz kuvars basamak, redstone meşalesi ve piston. Şimdi ilk önce şuraları böyle kapattıktan sonra buraya tam bir blokluk veya yarım blokluk, çünkü burası sonradan yarım blok olarak gelecek, yer yapıp burayı raylarla dolduruyorsunuz. Raylarla doldurmak zor geldiyse de şöyle teker teker bunları bırakıyorsunuz ki ben bunu öneririm. Ama yaptığım sırayla yapmazsanız sistem bozulur. Tam bu sırayla, yani sol, sağ, orta yaparak vagonlarımızı koyuyoruz. Ardından şöyle burayı tamamladıktan sonra buraya birer kuvars merdiven atıyoruz. Buradan bunları büyütüp hepsinin üstüne birer tane piston düşürüyoruz.
Ve de hepsini açtıktan sonra kırıp artık güzel ve de oturulabilir. Evet, gördüğünüz üzere oturdum. Oturulabilir koltuğunuzun keyfine çıkıyorsunuz. Bu seferki yapımız hem diğerlerine göre farklı hem de malzemeleri farklı. Malzemelerimiz bir adet siyah beton, siyah boya, 3 kırmızı boya, dokuma tezgahı ve de siyah sancak. Şimdi burayı artık televizyonunuzu ne kadar büyük yapmak istiyorsanız öyle kırıp yerine siyah beton koyuyorsunuz. Ardından dokuma tezgahına girip buradan ilk önce yan diklemesine ince bir çizgi, sonra yan diklemesine sağ ince bir çizgi ve de son olarak ortadan şöylemesine bir çizgi ve son olarak siyah boyayla da etrafını kaplıyoruz. Bu sayede artık bu koltuğu buraya yaptırıp artık Demon Slayer <laughs> izliyoruz. Sıradaki yapımızda kullanacağımız malzemeler sırayla su, demir tuzak kapısı, redstone meşalesi, zemininiz için blok, kazan ve de tuzak kancası. İlk önce kazanı koyup üstüne tuzak kancasını koyuyorsunuz. Ardından içini suyla dolduruyorsunuz. Sen gel koçum. Sen bana lazımsın. Sen git, evet. Sonra bu ikisini de yine fırlatıyoruz. Ardından burayı kırıp tam bu şekilde. Böyle koyarsanız olmaz. Bu şekilde meşalelerimiz... Çok gittim değil mi? Bu şekilde meşalelerimizi koyuyoruz. Ve de üstlerini kapatıyoruz. Ve buralara da demir tuzak kapılarımızı dolayıp elimizi <laughs> yıkıyoruz. Sıradaki bu elimizde kullanacağımız eşyalar dokuma tezgahı yine ince veya kalın cam, açık gri sancak, gri boya. Bunları da şu duvarı yapmak için kullandım. Şimdi ilk önce bu şeyimizi, camımızı ne kadar yapmak istiyorsak o kadarını kırıp içini camla dolduruyoruz. Sonra da dokuma tezgahımızı koyuyoruz. Açık gri sancağımıza gri boyaları koyuyoruz. Bakın dikkat edin. Açık gri sancak, gri boya. Şimdi ilk önce Üstten ve alttan şu çizgileri yapıyoruz. Ve de aralıklıyoruz. Ve bunları buraya koyup böylemesine güzel bir perde elde ediyoruz. İsterseniz camınızı da kapatabilirsiniz böyle. Ama böyle görünüş olarak daha iyi. Şimdiki yapımızda enlem ve boylam önemli. Gördüğünüz gibi yükseklik 5 blok. Şöyle göstereyim. Enlem ise 6 blok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu böyle koyuyor. Bunu böyle koyuyoruz. 1, 2 gidip üçüncüyü koyuyoruz. Ladin merdiven. Üstüne böylemesine ladin merdiven. Böyle bir yer yapıp en alttakini buraya yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi buralara da yontulmuş kitaplık koyup isterseniz kitap koyun, isterseniz koymayın. Ben koyacağım. Kitap koyuyorum. Sonra buraya saksı ve kaplumbağa yumurtası gibi güzel dekorasyonlar koyuyorsunuz. O zaman sıradaki build'e geçelim. Şimdiki yapımız arkadaşlar bir abajur. Kullanacağımız malzemeler demir tozluk, demir çizme, deniz feneri veya istediğiniz bir aydınlatan blok, zırh askısı, piston ve herhangi bir enerji kaynağı. İlk önce zırh askımızı böyle koyup demir tozluk ve çizme giyindiriyoruz. Ve üstüne de tam bu şekil şu tarafa doğru bakacak şekilde yine aynı işlemleri yapıyoruz. Sonra da üstüne bir deniz feneri koyup ya da bir artık her neyse aydınlatmak için böyle yapıyoruz ve abajurumuz hazır. O zaman son build'e geçelim. Bow! Şimdiki build'imizde arkadaşlar zemin yok. Çünkü bu zeminle alakalı bir şey. Şimdi malzemelerimiz artık kaç tane şey istiyor, ne kadarlık bir halı istiyorsanız o çeşit aynı veya farklı farklı mercan türleri, su, artık zemininizin yarım basamağı ve neyse işte anladınız siz. Şimdi burayı zemininiz kaç şöylemesine olsun istiyorsanız o kadar yapıyoruz. Ve suyla dolduruyoruz. Ve bakın buraya değil. Buraya andezitlerimizi artık hangi bloğu kullanıyorsak onları Şöyle koyuyoruz. Ve üstlerine mercanlarını koyuyoruz. Şimdi eğer mercanları böylemesine koyarsanız bunlar bir süre sonra soluyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden altına su ekledik. Ve artık son build'imiz de bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve burası benim test yerimdi. Evet. Yani ben buradan kopya çekme arada çektim. Hem malzemeleri kopyalamak için hem de kopya çekmek için burayı yapmıştım. Ve de alıştırma olsun diye. O zaman gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.